Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft modsuz survival yapacağız. Şimdi ben OBS'ten çıkalım. Bir dakika, bir şey yapacağım. Hey sen, abone ol. Abone ol. Geri dönelim videomuza. Gözüm kapalıyken ya aslında. Şimdi çıkalım buradan. Şimdi Minecraft'a girmeye çalışalım. Uzaktan açılır. Neyse, şarkı söylemeyi bırak. Mak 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 lazım. Şarkı söylemeyi bırakmak lazım derken bile şarkı söylüyorum ya. Bekliyoruz girsin oyunumuz. Şunu kapatalım. Bir dakika. Tamam. Şu OBS'e bir girelim. Kendimi kapatıyorum şu an. Bilerek, tamam, açtım. Bir dakika. Kendimi göstermem lazım. Tamam. Böyle webcam'im düşerse arkadaşlar kusura bakmayın. Bu arada biraz yatay koymam lazım. Tamam. Evet. Bir dakika, bir dakika, yanlış bir şey oldu. Kaldık burada. Yanlış oldu. Sahne 2. Artı. Arkadaşlar şu an ekran kaydı yok. Ve nasıl olacak? İmkansız. Hemen ekran yakalama diyorum. Tamam diyorum. Tamam. Tamam, artık ekran var. Bir de video yakalama aygıtı. Iron webcam diyeceğim.
Yanlış bir şey oldu. Şu an ekranımı kaydediyor. Yakalama aygıtını kaydetmesi lazım. Şimdi VGA webcam değil, indirip Iron webcam. Iron webcam'de tamam diye yetti be. Şimdi tamam. Tamam. Video yakalama aygıtı diyelim. Şunu bir küçültelim. Video yakalama aygıtı. Tamam. Şöyle de küçültelim. Oldu. Neyse, şimdi biz oyunumuza bir geçelim. Açılırsa tabii ki. Biraz uzun bekleyeceğim. Tamamdır. YouTube'a yayınları da geliyor. Yayınlarımı izle. Bu arada Kick'te ve YouTube platformunda yayınlara başlayacağım. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bu arada bunu video kapatışını artık böyle yapacağım. Şöyle. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kendinize bakın. Bay bay. Bunda keme geçeceğim. Yani şey, nasıl diyeyim? Arkadaşlar ben bunu en iyisi bu videonun şeyi ismi değişti. Bu videoda CS 1.6 oynayacağız. Counter Strike bölüm 2. Hala oynayan Counter Strike 1.6 hala oynayan kaldı mı? 2. CS 1.6 hala oynayan kaldı mı? 2. İkinci bölüm bu artık. Yapacak bir şeyimiz yok. Counter Strike 1.6 1.6. Girelim Counter Strike'a. Ekranı da bakın yani. Sadece beni izlemeyin. CS oynayak evet.
Ekrana bak. Benim tabi bu tarafımda olduğu için ekran sizin o tarafınızda olmayacak zaten de. Uzaktan inatçı. Neyse, susalım ya. Başkalarının şarkılarını söyleyip telif yiyeceğiz arkadaşım. Hemen CS'yi çok sevdiğim bir oyundur bu arada. CS 2'yi severim daha çok. <laughs> Neyse. Şimdi oyun oynar botlarla normal seviyede. Hard değil, kolay değil, normal oynamayı seviyorum arkadaşım. Normal. Anormal değil, normal. Anladınız espriyi. Ekrana bakın, bana değil. Tamam, ok diyorum. Neyse, biz hemen CS oynayacağız.
Lead the way, sir. Middle. Middle.
Tamam, ses geliyor artık, değil mi?
I see the bomber. I'm coming.